Özellikle Türk yemeklerinin vazgeçilmez parçası olan soğanın faydaları herkesçe bilinir. Peki mor soğanın faydası nedir? Özellikle mor soğan suyunu sabahları kaynatıp içtiğimizde vücudumuza ne gibi fayda sağlamaktadır? Sağlığınızı önemsiyorsanız bu videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü her anlattığımızın önemini izlediğinizde daha net anlayacaksınız. Mor soğan, yetiştirilmesi en kolay besinler arasında yer almakta. Aynı zamanda oldukça faydalıdır. Mor soğanın faydaları çiğ tüketiminde de su olarak tüketiminde de kendisini göstermekte. Günümüzde en çok tüketilen sebzelerden birisi mor soğan. Antioksidan deposu olarak bilinmekte. Mor soğanın faydaları nelerdir sorusuna birazdan detaylı bir şekilde sizlere cevap vereceğiz. Ama onun öncesinde sabahları bir adet mor soğanı kaynatıp içtiğimizde ne olur sorusunun cevabını vermek istiyoruz. Böbrek ve safra kesesindeki taşları kuma dönüştürerek ağrısız bir şekilde vücuttan idrar yoluyla atmaya yardımcı olur. Evet, şimdi detaylandırmak istiyoruz. Mor soğanın inanılmaz faydaları. Mor soğanın taşıdığı esterler kanın pıhtılaşmasını önleyerek kalbi güçlendirmeye yardımcı olur. Boğaz iltihabı tedavisi ve sesin güzelleştirilmesi için de etkilidir mor soğan. Üst solunumu rahatlatarak hastalık oluşumunu önler. Öksürük, bronşit ve boğaz ağrısına karşı en iyi ilaçlardan biridir. Mor soğan balla karıştırıldığında doğal bir iyileştirici görevi görmektedir. Günde üç çorba kaşığı balla karıştırılmış mor soğan tüketmek, hastalıklarınızın erken iyileşmesi ve hastalıklara karşı bir koruyucu görevi oluşturacaktır. Kalp ve şeker hastalıklarında kullanımı. Kan yapımına da yardımcı olan bu mucizevi sebze, kan basıncı yani tansiyonu düşürücü bir etkisi bulunmakta. Kalp çarpıntılarını gideren mor soğan, şeker hastalığına karşı da bolca tüketilmesi gerekir. Vücutta taş oluşumunu, yara tedavilerini iyileştirmede etkisi bulunmakta. Kesik ve yanıklarınıza doğal bir çözüm olabilecek besinlerden birisi mor soğan. Yaraların mikrop kapıp iltihap oluşmasını önlemektedir. Safra kesesi salgısını artırarak taş oluşumunun da önüne geçmektedir. Güçlü tırnaklar ve vücut şişliklerine karşı mor soğan. Zayıf ve güçsüz tırnak yapısına sahip olan bireylerin tırnakları mor soğan sayesinde güçlenerek sağlıklı tırnaklara dönüşebilmekte. Çıban ve vücut şişmelerinde de etkisini gösteren mor soğan, burun kanamalarında burnun önüne bağlanarak kanamanın durdurulmasında etkilidir. Mor soğanın saça faydası nedir peki?
Mor soğanın saça faydaları olduğu bilinmekte. Birçok faydasına ek olarak saça uygulanmasının da saç dökülmesi gibi sorunlara iyi geldiği gözlemlenen bir durumdur. Mor soğanı saça uygulamak için suyunu kullanmak gerekir. Soğanın suyunu kaynatıp su ılıklaştıktan sonrasında saç diplerine sürmeye çalışın. Saç dökülmesi problemlerinin önüne geçilmesini mümkün hale getirmektedir. Aynı zamanda mor soğanın suyu saçların daha canlı ve daha sağlıklı bir görünüme kavuşmasına yardımcı olmaktadır. Saçlar her ne kadar yıkanıyor olsa da çoğu zaman bazı kirler saç tellerinde birikir. Soğan suyuyla saçı yıkamak saçta biriken kirlerden arınmaya olanak sağlar. Mor soğanın cilde faydaları nelerdir? Mor soğan cilt sağlığımızın korunmasına yardımcı bir besindir. Saç bakımında olduğu gibi cilt bakımında da mor soğanın suyundan faydalanmak mümkün. Mor soğanı kaynatarak suyu kullanmaya çalışın, suyun ılıması oldukça önemli. Bu suya bal ilave ederek dilerseniz cilt maskesi yapabilirsiniz. Böylelikle ciltte sivilce ve siyah nokta oluşumunun da önüne geçmeye yardımcı olur. Cilt tabakasında biriken kirler mor soğan suyuyla temizlenir. Mor soğan suyu cilt gözenekleri için de oldukça faydalıdır. Mor soğan suyunun da cilde uygulamak ciltte parlaklık oluşmasına sebebiyet vermektedir. Evet, mor soğan suyunu nasıl kullanmak gerekiyor? Öncelikle bir orta boy mor soğanı dörde bölmek suretiyle hazır hale getirin. Daha sonra önceden kaynatılmış olan iki klorsuz su bardağı içerisine soğanları atın. Daha sonra ocakta beş dakika boyunca beklettikten sonra gün içerisinde rahatlıkla tüketebilirsiniz. Özellikle öğlen ve akşam yemeklerinden önce bir bardak tüketmek sağlık açısından oldukça etkili. Düzenli olarak on beş gün boyunca bunu gerçekleştirmek mor soğan suyunun faydalarını en iyi şekilde alma imkanı vermektedir. Evet, mor soğan suyu başka nelere iyi gelmektedir? İdrar yollarındaki ağrıyı gidermek için kullanılmaktadır. Vücutta yaraların kesikler ve yanıklar üzerine bastırılarak kullanılmasında etkili olduğu bilinmektedir. Şeker hastalığına karşı oldukça etkili bir yapıya sahiptir. Safra kesesi salgısını artıran bir özelliği bulunmakta. Özellikle ayaklarda, ellerde ve bacakla beraber karında şişliklere karşı iyi gelmektedir. Mor soğan ve süt karışımı tansiyon düşürücü bir etki oluşturmaktadır. El ve ayak tırnaklarını güçlendirici bir etkisi bulunmakta. Burun kanamasını durdurmak için kullanılmakta. Nasırları ortadan kaldırmak için özel yöntemle değerlendirilmektedir. Peki soğan suyunu kimler kullanamaz?
Kaynatılmış soğan suyu pek çok açıdan fayda sağlasa da bazı durumlarda kullanılmaması önerilmekte. Örneğin kan şekeri değeri normalin altında olan, yani hipoglisemiye sahip olan bireylerin ve adet dönemindeki bireylerin kaynatılmış soğan suyu tüketmemesi önemli. Adet dönemi bittikten yaklaşık bir hafta sonra kaynatılmış soğan suyunu tüketebilirsiniz. Peki soğan suyu kürü kaç gün sonra etkisini gösterir? Soğan suyu kürünü uygulamaya başladıktan yaklaşık iki ila üç gün sonra etkisini göstermeye başlar. Bunun için bir adet soğanı dörde bölün, iki bardak suyla kaynatın. Suyun klorsuz olmasına dikkat edin. Yaklaşık olarak beş dakika boyunca kaynatın. Hazırlamış olduğunuz soğan suyuna başka hiçbir baharat eklememeniz gerekiyor. Son olarak soğan suyunu öğlen ve akşam yemeklerinden önce günde iki defa tüketebilirsiniz. Ama mor soğan suyunu sabahları aç karnınıza tükettiğinizde videomuzun başında bahsettiğimiz gibi böbreklerinizdeki taş oluşumunu engelleyecek. Bu işlemi yaklaşık on beş gün boyunca yapabilirsiniz. Gece yatmadan önce soğan suyu içmek faydalı olacağından dilerseniz uyku öncesi tüketebilirsiniz. Bunu günde iki defa olmasına dikkat edin. Normal soğan suyunu böyle kullanabilirsiniz. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Bu videomuzda sizlere mor soğan suyunun faydaları nedir? Gerçekten çok büyük bir etkisi bulunmaktadır. Ama ölçüsüne, kullanım şekline çok dikkat etmeye çalışın. Videolarımızda sizlere sağlık açısından fayda sağlayacak içerikler aktarmaya devam ediyoruz. Ama yine de kullanırken doktorunuza danışmanızda fayda bulunmaktadır. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.